Ve geldik yine MasterChef videosuna. MasterChef! MasterChef neyse. MasterChef Türkiye All Star. MasterChef All Star Türkiye. Nasıl okuyorlar bilmiyorum. Hiç dikkatimi vermedim açıkçası ama bir süredir televizyonlarda devam eden bir program. Geçen sene MasterChef ile alakalı bir video yaptım ve insanlar biraz ikiye bölündü açıkçası. Bilmeyenler için şöyle bir şey oldu. MasterChef'i belli bir süreye kadar izlemiştim ve zaten bir video yapmayı düşünüyordum haklarında. Sinirimi bozan bazı hareketleri vardı, özellikle de yarışmacıların. Şefler için bir şey demeyeceğim, bana ne. Ama yarışmacıların bazı davranışları, kullandıkları kelimeler falan o kadar kulak tırmalıyordu ki ben de demiştim ki kendi kendime tamam oturup bununla ilgili bir video hazırlayayım. Ama ben videoyu hazırlamadan önce bu elemanlar Malatya'ya gittiler. Ve biz de dedik ki vay be, Malatya'da güzel bir bölüm çekecekler falan. Bok gibi şeyler çektiler. Ve biraz fazla sinirlenmiş olabilirim. İnsanın kendi davranışlarını kabul etmesi de önemli bir şey. <laughs> Yok, sinirlendim. Sadece ben değil, hepimiz sinirlendik. Malatya'ya gittiklerinde iki tane büyük hataları oldu. Bir tanesi kiraz yaprağını hiç güzel yapamadılar. O kadar kötü yaptılar ki Danilo Zanna bile bu ne lan falan diye böyle yarışmacılara çıkışmıştı. Çok iyi hatırlıyorum. Ama tamam, hadi diyelim ki bilmediğiniz bir yemekti. Herkesin yapabileceği bir yemek değil. Tamam, eyvallah, olabilir. İkinci büyük hataları da Malatya'ya ait olmayan başka bir yemeği yapmaları. O da zaten var ya böyle kıyameti kopardı o çevrede, hani böyle Malatya çevresinde falan. Herkes birbirini aradı. O akşam öyle bir telefon trafiği yaşandı ki size tarif edemem. Herkes birbirini arıyor. Ulan siz mi yapıyorsunuz bu yemeği, siz mi yapıyorsunuz diye her mahalle birbirini suçluyor falan. Zaten Malatya'da mikro milliyetçilik falan çok fazla. Bir mahalledeki öbür mahalledekini falan sevmiyor. Bayağı kıyamet koptu yani. Kim yapıyor lan bu yemeği falan diye. <laughs> Sonuç olarak kimse yapmıyordu ve yani Malatya yemeği diye kaktırdıkları bir yemek var orada. İsmini bile hatırlamıyorum, umurumda da değil. Ama biz bunu izleyince bayağı bir sinirlendik ve ben de Malatyalıların YouTube temsilcisi olarak dedim ki bu konu hakkında <laughs> bir şey yapmam lazım. Şaka yapıyorum canım. Benden daha Malatyalı temsilciler vardır YouTube'da eminim. Hiç öyle bir şeye girişmem. Bana ne? Ama biz çok sinirlendik ve dedim ki bunu benim videoya yansıtmam lazım. Ve bayağı bir giydirdim. Bayağı bir giydirdim. Hak ettiler mi? Hak ettiler. Bir daha yapar mıyım? Yapmam diyemiyorum. Ama bu seferki videoda o kadar ters konuşmayacağım. Söz veriyorum. Gerçekten o kadar ters bir şey söylemeyeceğim. Çünkü bu sene ben bu programı eğlenmek için izliyorum. İnşallah onlar da eğlendirmek için çekiyorlardır. Efendim, MasterChef All Star kadrosunda Zibilyon tane adam var. Hiçbirinin ismini aklımda tutamıyorum şu an. O kadar çok insan var ki ve birileri gidip yenileri geliyor falan. Yani tamam, elemanları biliyorum önceki sezonlardan ama yani böyle hepsini tek seferde say desen sayamam çünkü çok fazlalar. Ekip çok büyük. Şöyle ayırt edebilirim artık onları. İzlemek istediklerim, izlemek istemediklerim. Bu programda görmek istediklerim var, bu programda görmek istemediklerim var. Hepsine tek tek geleceğim. Ama en başta şunu söylemek istiyorum. İşte yok televizyon açıktı da denk geldim. İşte birileri bir yerde izliyordu da ben de o sırada kulak misafiri oldum. Yok işte annemi ziyarete gittim de o izliyordu. Neden yalan söylüyorsunuz arkadaşım? O kadar kolay ki anlamak kimin izleyip izlemediğini. Keşke kendileri de yaptıkları ikiyüzlülüğün farkına varsa ama neyse. Bakın aynı şey Survivor için de geçerli. Bir sürü insan, mesela Ekşi Sözlüğe bakıyorum. Survivor'da işte şöyle bir şey olmuş, böyle bir şey olmuş. Ben izlemiyorum ama o gün denk geldim. Sana iyi denk gelmeler kardeşim, ne diyeyim yani. Keşke yalan söylenmese bu konuda. İzliyorsunuz işte, hepimiz izliyoruz. Oturup izliyoruz çünkü televizyonda hiçbir bok yok. İzleyecek hiçbir şey yok şu anda ve yemek yapılan programları hepimiz seviyoruz yani. Yemeği de seviyoruz, izlemeyi de seviyoruz. İzledikten sonra ulan bir de böyle yemek vardı bunu da yapalım demeyi seviyoruz. Hele bir Ali Nazik yapıyorlar. Her sene Ali Nazik onlar yapınca diyorum lan hakikaten bir de Ali Nazik vardı. Bir kere de Ali Nazik yapalım. Bunun yanında bir şey daha söyleyeceğim ama. Özellikle de çeken insanlar için ki izlediklerini biliyorum. Geçen sene izledikten sonra mesela benim videomu bayağı bir dadandılar. Çünkü bilmiyorum hatırlar mısınız? Telif istekleri falan atmalarından biliyorum yani. Videoyu izledikten sonra sıkıntı verici olan bazı şeyleri yapmamaya başladılar. Onu da biliyorum. O yüzden umarım bu sene de tekrar izlerler. Doğru yolda ilerliyorsunuz. Tebrik ederim. Daha düzgün bir iş çıkarıyorsunuz. Onu da görüyorum. Takdir ediyorum. Geçen senelere göre daha düzgün çıkan şeyler var. Lütfen rica ediyorum. Şunu söylemek istiyorum. Biz bu programı eğlenmek için izliyoruz. Eğlenmek için izliyoruz. Lütfen güler yüzlü insanlar, keyifli sohbetler, espriler, şakalar şeklinde böyle bir yarış değil de daha çok böyle haha işte o böyle yaptı ben de böyle yaptım işte bu falan gibi daha eğlenceli ve yapıcı şeyler görmek istiyorum. Allah'ım herkes birbirine hat bildiriyor. Biz niye böyleyiz? Yani bu kanalın programları niye böyle? Hiç kimse hiçbir şeyden zevk almıyor ya. Ya bak MasterChef için değil sadece bu. Survivor için de geçerli. Arkadaşlar keyif alın. Birbirlerine matara fırlatanlar, birbirlerinin anasına babasına sövenler, işte sen ne biçim annesin, sen ne biçim babasın, senin doğuracağın çocuğa sıçayım falan böyle abartı abartı hareketler. Yok bu anam için, yok bu babam için falan. Ulan top atıyorsun, neyi anan için, neyi baban için, ne diyorsun? Yani böyle salak salak hareketler falan. Böyle herkes bir aşırıya kaçıyor falan her şeyde. Birileri kavga ediyor, öbürü kenarda sinir krizi geçiriyor.
Bakın bu Survivor'da olanlar bu arada. Ya böyle hep bir lanetlik, böyle hep bir melunluk, böyle bir kaknemlik falan yeter be. Bakın arada görüyorum Yunanlar geliyor. Adamlar da yarışıyor bak. Onlar da yarışıyor ama onlar keyif alıyor. Onlar eğleniyorlar. Eminim aralarında büyük rekabet vardır, bir şeyler dönüyordur falan ama eğleniyorlar. Bizimkiler niye eğlenmiyor? Ben bunu çok sorguluyorum. Bir kere daha videolardan birinde konuşmuştuk. MasterChef için de aynı şeyi söyleyeceğim. Arkadaşım eğlenin. Sizi oraya zorla götürmediler. Bakın Survivor'dakiler gibi değilsiniz. Gölgedesiniz. Yemek yapıyorsunuz. Yemek yiyorsunuz. Rahat oturuyorsunuz. Arkada koltuklarda uyuyanlar falan oluyor böyle. Villanıza gidiyorsunuz. Havuzlu villanızda keyfinize bakıyorsunuz. Bir de galiba bu sefer öyle eve de kapatmıyorlar. Dışarı çıkma hakları falan da var veya iletişim şeyleri falan da açık anladığım kadarıyla. Çünkü herkes diyor ki aa şunu dışarıda gördüm o mu eğlenmiş? Bunu dışarıda gördüm bu mu eğlenmiş? Herkes fink atıyor İstanbul'da. Demek ki gezebiliyorsunuz da yani. İşiniz bittikten sonra evinize gidebiliyorsunuz. Eğlenin. Rica ediyorum lütfen eğlenin. Ya tabii ki de streslidir. Eminim çok stres altındalardır. O yarış ortamı falan, ışıkların altında yarışmak falan zordur bilmem ne ama yani eğlenmeye gidiyorsunuz oraya. Biz de sizi eğlenmek için izliyoruz. Bu kadar kanırtmaya ne gerek var? Bu kadar negatifliğe ne gerek var ya? Salın bir arkadaşım, bir rahat olun ya. Bakın o ortamda o kadar insan var. Kaç kişi yarışıyor? İsimlerini bile hatırlamıyorum dediğim gibi. İşte kaç tane böyle konuk şef geldi bilmem ne. Onlar da böyle bir renk kattılar. O da çok güzel bir detay olmuş mesela. O kadar ortamda bir tane eğlenen adam var. Somer Sivrioğlu. Onun da eğlenmemesi gerekiyor aslında ama neyse. Şahsen ben 22 seneyle yargılansam ve birisinin ölümüne, birisinin yaralanmasına sebep olsam bu kadar eğlenemezdim. Yani sonuçta o bile eğleniyor. Anlatabiliyor muyum? O bile böyle bir şey katıyor. Espriler falan yapıyor salak salak. Bu programda görmek istediklerim, görmek istemediklerim. Görmek istediklerim arasında insanların eğlenmesi, keyifle yapması bir şeyleri, kanırtmamaları. İkinci olarak görmek istemediğim şey ne biliyor musunuz? Ya da neyi görmek istiyorum? İnsanların doğru düzgün yemek yemesini görmek istiyorum. Çok şey mi istiyorum? Yani böyle bir yemek geliyor önlerine. Böyle şaheser, böyle sanat eseri falan. Güzel bir portre gibi. Birisi alıyor böyle dağıtıyor. <laughs> Öbürü böyle tek eliyle bıçaklıyor falan. Öbürü böyle dalıyor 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 böyle kaşığı dolduruyor böyle löp diye ağzına atıyor. Birisi yemek yerken böyle gözün içine bakıyor falan. Ne yapıyorsunuz? Sapık mısınız siz? Biraz edepli yiyin ya. İğrenç. Sevmiyorum öyle şeyleri. Bakın daha şey olmadı ama o da kesin olacak eminim. Mehmet Şef bir yerden sonra işte Anadolu'da da zaten böyle yiyorlardı diyecek. En nefret ettiğim laf var ya. Yemin ederim o kadar ifrit oluyorum ki o lafa. Çünkü Mehmet Yalçınkaya'ya göre Anadolu'da insanlar şöyle yemek yiyor. Yemek, yemek verin efendimiz. Yemek verin.
<laughs> Patates ne? Patates ne efendimiz? Biraz saygı. Biraz saygı. Anadolu'da sanki herkes böyle kapıdaki köpek gibi oturup önüne ne gelirse yiyormuş gibi davranıyor ya. Nefret ediyorum ondan. Yapılmaması gereken hareketler, umarım görmem bu sene bu hareketi görürsem bir tane daha video çekerim. <laughs> Şimdi şunu da söyleyeyim. Bu sefer böyle kafama takılan, böyle çok uyuz olduğum, duymaktan böyle kulaklarımın tırmalandığı bir laf var mı? Bir kullanım var mı? Yok. Çok fazla yok. Bu seferkiler konuşabiliyor. <laughs> Bakın geçen sene yarışanlar falan da konuşmayı öğrenmiş. Ya da işte o heyecanlarını atabildiler, bilmiyorum. Geçen senekiler falan böyle mal gibi bakıyorlardı. Bir şey soruyorlardı. Bunlar böyle <laughs> falan cevap veremiyorlardı. Önceki senelerin yarışmacıları herhalde biraz daha böyle katmerlendikleri için daha rahat konuşabiliyorlar. Ha, mantıklı şeyler söylemiyorlar, orası ayrı ama en azından konuşabiliyorlar. <laughs> Bir tek şeyden hoşlanmıyorum. O da işte benim adalet çizgime göre, benim adalet terazime göre, benim adalet anlayışıma göre, senin adalet anlayışına sıçayım ben. Ve var ya, bunu söyleyen kişinin adaletsizlik yapacağı o kadar belli ki en başından. Bunu söyleyip de gerçekten adil olan bir kişiyi görmedim henüz. <laughs> Şimdi çok fazla insan var. Hiçbirinin ismini hatırlayamıyorum şöyle bir durup düşününce. Dikkatimi çeken bir şey ilk seneden hiç kimsenin olmaması. Niye yani? Ben gördüm yarışmalara giren Hakan falan vardı. Ben dedim kesin Hakan girer çünkü Hakan geçen senelerde 3. falan olmuştu diye hatırlıyorum. Yanlış mı hatırlıyorum? Yani o da bayağı iyiydi. Onu almadılar. Eda'yı falan aldılar mesela. Sunay'ı aldılar. Nasıl oldu hiçbir fikrim yok. Bir de şöyle bir şey var. Kadroya giren herkesin bir götü kalktı. Onu da görüyorsunuzdur eminim. Yani herkesin, herkesin götü kalktı. Arkadaşım siz yarıştığınız sene elendiniz. Beceremediniz, elendiniz. Finale kalamadınız. Finale kalan hiç kimse şu an orada yarışmıyor sizinle. Siz tekrar elene elene bir yere kadar varacaksınız. Ondan sonra da esas birinciler ve ikinciler gelecek. Esas görmek istediğimiz insanlar gelecek. Yani esasında bu All Star'da tek olması gerekenler birinciler, ikinciler, hadi ayıp olmasın üçüncüler. Bakın dördüncü bile yok. İstemiyorum görmek. Hayır, başarısız insanlar mı? Eminim değillerdir. Eminim kendilerini çok geliştirmişlerdir falan ama ben yani programı Eda'yı izlemek için izlemiyorum. Benim görmek istediğim daha farklı insanlar, daha farklı şeyler. Yani bu göt kalkıklığı hiçbirine iyi gelmiyor ya. Herkese böyle bir şey yapıyorlar. İşte ben şunu çok iyi yaparım, ben bunu çok iyi yaparım. Sonra bok çıkıyor falan. Fazla özgüven. Ha bir de daha ilk haftadan Gayretullah'a dokunanlar var. Hazreti Gamze'ye yani. Günahım kadar sevmem. Sergen midir adı ne zıkkımsa. Direkt olarak potaya Gamze'yi gönderdi. Aman ya Rabbim sen misin bunu yapan? İşte burası sizin babanızın çiftliği değil. Ne yapıyorsun ya? Bu kadar negatif olmaya gerek var mı? Bu kadar ters konuşmaya gerek var mı? Bu kadının bu tersliği, bu böyle aksiliği falan. Neyse işte Gayretullah'a dokunmuş olacak ki bu hafta acısını çıkarıyorlar Sergen'den. Bayağı bir itin götüne soktular kendisini. Bilmiyorum hiç takip ettiniz mi? Ayrıca Şunu da hemen eklemek isterim. O kadına Hazreti Gamze denmesinin, internetteki adı Hazreti Gamze ya. Onun amacı, onun sebebi şey değil. Hani kadının tesettürü veya inancı veya dahil olduğu bir takım oluşumlar falan değil. Kadın ne yaparsa yapsın, ne söylerse <laughs> söylesin bir dokunulmazlığı var. Böyle ilahi bir dokunulmazlığı var, tamam mı? İlk günden herkese köpek gibi davranıyor. Geçen seneden bahsediyorum. Herkes de ağız dalaşına giriyor, herkese ters davranıyor, kavga ediyor falan. Ya da işte böyle kimse onu potaya gönderemiyor, kimse onun adını veremiyor, kimse onu eleştiremiyor. Aman tövbe tövbe, Gamze muhteşem yapar. Gamze'nin elinin lezzeti bir harika falan. Eminim öyledir. Hepsinin öyledir eminim ama yani onun böyle ayrıcalığı var ya bir. O yüzden onun ismi Hazreti Gamze kaldı. Lütfen lafı götünden anlayıp da işte kadın tesettürlü diye ona Hazreti Gamze diyorlar falan demeyin. Orada bir sürü tesettürlü insan var. Hiçbirine bu şekilde laflar söylenmiyor. Hırslı olmanın iyi bir şey olduğunu zannediyor. Hırs bir noktaya kadar iyidir ama eğer hem kendine hem de çevrendekilere sinir yaşatıyorsan iyi bir şey değildir o hırs. Azimli olacaksın. Azimli olmak neydi? Azimli olmak Tolga'ydı. Geçen sene bu arada videomda Tolga yoktu. Çünkü ben videoyu çekerken Tolga daha dahil olmamıştı olaylara. Eğer o zaman görseydim mesela favorilerim arasına koyardım ama o zaman yoktu. Mesela bir şey soruyorlar Tolga'ya. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Konuş diyorlar. Şu an konuşmaya gerek yok. Daha her şeyin başındayız diye şak diye susturuyor. Şefleri bile susturuyor. Tebrik ediyorum. Kedi Reis. Mesela ben şeyleri çok izlememiştim, o işte Sergen, Tahsin, Burcu falan. Onların o tayfayı o sene falan çok hatırlamıyorum. Çok izlememiştim. Yani onların o kavgalarını da bilmem. Ama şu an izlediğim kadarıyla, sadece şu sene içerisinde olanlar kadarıyla Burcu gayet güzel iş çıkarıyor. Yani Burcu gayet başarılı duruyor. İnşallah bu lafımı yutturmaz bana. Ama ilginç bir biçimde mesela yemeği çok güzel. Böyle işte ekmek banıyorlar falan yemeğine. Ondan sonra övmeye gelince böyle bir kendilerini geri çekiyorlar. Övmüyorlar o kadar. Birisi Ekşi Sözlük'te şöyle bir şey yazmıştı. Aşırı başarılı seküler kadın fobisi var bunların herhalde diye. Yani işini hakkıyla yapan başarılı kadınları çekemiyorlar. Yani şöyle oluyor diyelim. Birisi yemeği kazanıyor, tamam, yaptığı yemekle bir şeyi kazanıyor. Diğerini o kadar çok övüyorlar ki işte esas kazananı o kadar arka plana atıyorlar ki övmemek için resmen çırpınıyorlar gibi duruyor. Bilmiyorum kendileri yaptıklarının farkında mı? Ama gerçekten bence de biraz seküler kadın fobisi falan var onlarda. Ben de o görüşe katılıyorum. Nasıl uğraşacaklarını bilmiyorlar. Zaten bütün memleket o yüzden kuduruyor ya böyle başarılı seküler kadınlarla nasıl uğraşacaklarını bilemedikleri için falan. Bakınız voleybol takımımız dünya birincisi oldular. Hala laf sokmaya çalışan ibneler var. Onlar her laf soktuklarında böyle içimin yağları eriyor. Videoya böyle bir kısım eklemeyecektim ama bir şeyler okudum. Açıkçası canım sıkıldı. Canımın sıkıldığı şey aslında anlatacağım tam olarak canımın neye sıkıldığını da, yani aşağı yukarı tahmin ediyorsunuzdur gerçi. O yüzden eklemek istedim zaten. Ben videoyu çektim. Çektikten sonra internete şöyle bir iki bakarken bir haber gördüm.
Danilo Zanna'ya saldırmışlar falan. Şimdi ben de videoyu çektiğim için o arada diyorum Allah Allah, acaba konuyla <laughs> alakalı bir şey mi? O yüzden şöyle bir baktım. Bakmaz olaydım çünkü çok kötü şeyler gördüm. Görmez olaydım. İnsanların tepkisine inanamadım yani. Ekşi Sözlük'te gördüm ben haberi. Ekşi Sözlük'te okudum falan ve bir iki gün içerisinde o kadar çok entry geldi ki o baktığım sayfaya ve hiçbir iyi bir entry değildi ne yazık ki. Hani olay yaşanmış da olay hakkında yorum yapmıyorlar veya işte hani tam olarak ne olduğunu sorgulamıyorlar. Neden böyle bir şey olmuş falan. Hiç öyle bir dertleri falan yok. Bu arada bilmeyenler için sadece internette gördüğüm kadarıyla tam olarak kimse bilmiyor ne olup ne bittiğini falan. Biliyorsa da ben öğrenemedim, bilmiyorum, bakmadım o kadar detaylı. Çünkü umurumda değil <laughs> yani. Çalışanlarıyla arasında bir tartışma olmuş bahşiş üzerine. Yeni gelen stajyerlerin de bahşişten hak almasını istediğini söylemiş. Çalışanlar da buna karşı çıkmış. Sonra bu tartışmaları da bayağı bildiğiniz kavgaya dönüşmüş. Fiziksel bir kavgaya dönüşmüş. Darp etmeye kalkmışlar kendisini gördüğüm kadarıyla. Görüntülerde sadece hani bir tarafın karşı tarafa bir saldırısı mevcut. Olay bu yani. Yaşananlar bunlar. İnternette ama herkes bambaşka şeyler söylüyor. Bakın bir tane bir şey okuyacağım şimdi size. Adam Türkiye'de dünyalığını yaptı. Her gece televizyonda belki de reyting şampiyonu reality show'un 3-4 yıldır değişmez ismi. Türkiye'nin muhtelif lüks semtlerinde benim bildiğim iki restoran açtı. Bu da yetmedi. En az benim bildiğim iki ürün Pınar Labne ve Golf dondurması reklam yüzü. Ya bu adamın İtalyan olmaktan başka samimi soruyorum ne gibi bir özelliği var da ülkenin aranılan şefi oldu? Bir de Türk kızla evlendi, çocuk yaptı, ayrıldı. Ülkesinde basit bir restoran işletmecisi, Türk gastronomisinin yüzü oldu. Medyokrasi diye buna diyorlar herhalde. Bizim gibi sözde milliyetçi bir ülkede şu aşağılık kompleksi gerçekten çok enteresan. Ve açıkçası sayfaya bakıyorum. Entry'ler hep bu şekilde ilerliyor. Yani yaşanan olay hakkında herhangi bir yorum yazmıyorlar veya bilgi paylaşmıyorlar. Daha çok işte böyle hani beklemişler. İçlerine atmışlar atmışlar. Sonra fırsatını bulunca ya bu adam da niye bu kadar meşhur falan. Bu adam niye bu kadar meşhur ben de bilmiyorum. Umurumda da değil. Ama belli ki senin umrunda bu kadar detay verdiğine göre hangi reklamlarda oynadığından tut, içinde bulunduğu şovun reyting şampiyonu olduğuna, kaç senedir bu şovda olduğuna, kimle evlendiğine, kimle çocuk yaptığına, kendi memleketinde ne iş yaptığına bu kadar hakimsen ve bunun üstüne çıkıp da bu insan niye bu kadar meşhur diye bunu sorguluyorsan manyak mısınız siz? Hiç kimse ilgilenmiyormuş gibi davranıyor. Hiç kimse işte bu insanlar niye meşhur? Mesela diğerleri için de söylüyorum, diğer şefler için. Bunların ne özelliği var bilmem ne. Ama sen biliyorsun. Yani ne yaptığını biliyorsun. Bu kadar hayatına dahil olmuşsun bir şekilde. Bu bayağı bildiğin takıntı, tamam mı? Bayağı bayağı takıntı. Yani ve sayfalarca sayfalarca bu şekilde entry var. İşte bu nasıl meşhur oldu da işte ne özelliği var da şöyle de böyle de. Bir de bu şekilde konuşarak yaşanan şiddeti Kendi kafalarında aklıyorlar. Yani sanki hak etmiş. Olayı biliyor musun? Hayır. Orada mıydın? Hayır. Ne olup ne bittiğini gördün mü? Hayır. Ama hak etmiştir. Niye? Çünkü zaten ne bok yaptığı belli değil, nasıl meşhur olduğu belli değil. Bu nasıl bir kafa? Bu nasıl bir olay? Tek seferlik bir örnek gibi durabilir ama memlekette bu şekilde düşünen ve hani şiddeti kendi kafalarında aklayan o kadar çok insan var ki o onu yapmış, o yüzden olmuştur. Hiç alakası yok. Tamamen ad hominem, hiçbir argüman üretmemiş. Olayla alakalı hiçbir fikri, hiçbir bilgisi yok ama çıkıp işte ya bu adam da zaten hayvan gibi para kazanıyor, o yüzden ölsün falan. Size de absürt gelmiyor mu bu olay? Bana çok absürt geldi de yani. Var ya şu anda sayfada benim tek gördüğüm şey bildiğin hasetlik, çekememezlik ve bunun böyle dışa yansıması. Dediğim gibi kişiyi tanımıyorum. İşlerini bu kişiler kadar bilmiyorum. Dikkatimi çekmedi yani. Oturup da aa hangi reklamda oynamış falan diye bakmadım yani. <laughs> Hani bak iki tane video çektim şimdiye kadar işte MasterChef ile alakalı. Ben bu kadar bilgi sahibi değilim olayla ilgili. Ve zaten var ya bunu sadece Ekşi Sözlük'te görebilirdik ya. Vallahi çok acıdım, çok üzüldüm. Biz bu insanlarla yaşıyoruz. O yüzden üzüldüm. Eminim anlamışsınızdır zaten. Yani böyle aklıma bile gelmeyen isimler var, düşünün. Kimdi onlar? Hiçbirini hatırlamıyorum. Favorim kim mi bu sene? Daha tabii bütün kadroyu görmedim veya Eylül'de gelecek olanlar var işte, hani esas kadro Eylül'de falan gelecek ya, öyle diyorlar. Yani geçen senelerin birincileri ve ikincileri daha sonradan dahil olacak ya, benim favorim galiba o taraftan birisi ama diyelim ki bu ekipten bir tane favori seçecek olursam kimin torpili daha fazlaysa ben artık onu tutuyorum. Ben de artık böyle taraf tutacağım. Ben de böyle bundan sonra ben de öyle yapacağım. Bana ne? Kazananın tarafını tutacağım. Böyle haksız yere, liyakatsizlikle bir yere gelen, böyle hacoşuna bir yere gelen, onun bunun kayırmasıyla bir yere gelen insanları tutacağım. Hangisi öyleyse en çok onu tutuyorum ben. Siz program hakkında ne düşünüyorsunuz? İzliyor musunuz? Beğeniyor musunuz? Yoksa bol bol küfür mü ediyorsunuz? Merak ettim. Bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hadi ben gideyim de pizza gelsin.